Herkese merhaba arkadaşlar. Gamze'nin Günlüğü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kare papatyalı motifimizi çalışacağız. Biz çok severek ve beğenerek çalıştık arkadaşlar. Çok zevkli bir çalışma oldu bizim için. Umarım aynı zevkle ve güzellikle sizler de örersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Tığ seçimimi ben 3 numara tığ kullandım. Benim ipimin kalınlıklarına göre bu tığı seçtim ben. Siz de ipinizin kendi kalınlığına göre ideal olan tığınızı kullanabilirsiniz. Bir saniye arkadaşlar, ipimde düğüm çıktı. Sihirli halka olarak başlayacağım arkadaşlar. Ben 16 adet trabzan yapacağız göbeğimiz için. 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Bir tane doluyorum tığımın üzerine. Şöyle. Şimdi böyle saklayalım arkadaşlar. Bunu da hem örelim, daha rahat olur. 3 4 5. Bu şekilde arkadaşlar 16 adet trabzan olana kadar göbeğimizi dolduralım. Şimdi arkadaşlar ben gördüğünüz gibi şu iki tane trabzanın arasına beyaz ipimi sabitledim arkadaşlar. Yalnız arasına sabitledim. Şu gördüğünüz yuvalara hiçbir şekilde girmedim. Bu iki trabzanın arasına ipimi sabitledim. Şu an 3 adet zincir çekeceğim. 1, 2 ve 3 adet zincir çektim. Bir tane üzerine arkadaşlar tığımı doluyorum. Şöyle. Ve bu gördüğünüz gibi bu araya 3 adet ikili trabzan yapacağım. Zincir de dahil arkadaşlar. Bu çektiğim zincir de içine dahil. İkinciyi yaptım. Şu an üçüncüyü yapıyorum. 3. Ve bu araları içinde arkadaşlar bir adet zincir çekiyorum. Tığıma bir tane ip doluyorum. Bakın bir, iki tane arkadaşlar trabzan atladım ve üçüncünün arasına giriyorum tekrardan. 3 adet söylediğim gibi ikili trabzan.
Şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde devam ediyoruz hep birlikte. Arkadaşlar ben beyaz ipimi de sabitledim. Şimdi pembe renkli ipime geçtim. Sabitledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek zincir çektiğim aradaki boşluğa girdim. Şu an bir tane üzerine alıyorum. Aynı yuvaya 4 tane arkadaşlar trabzan yapacağım. İkili. Şöyle daha net görmeniz için biraz daha elimi uzak tutayım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk girdiğim ipi de, yani buraya sabitlediğim ipi de sayalım. Dahil, hepsi birlikte içinde dahil 4 tane trabzan olsun burada. 3 4. Şimdi arkadaşlar bunu 4 tane yapmamın sebebi motifimiz tamamlandığında bu sondaki ile bu arkadaşlar 7, toplam 7 tane papatya olacak burada. Şurada gösterdi yani yaptığımız papatyanın yapraklarının yarısı daha tamamlanacak. Onun için bunu şu an 4 tane yapıyorum. Dörtlü trabzan yapıyorum. Şimdi üzerine almadan yandaki tek zincir çektiğim boşluğa bir giriyorum arkadaşlar ve üzerine bir adet yine ipimi doluyorum. Şu an 1 2 de çektim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ilk girdiğim, tekrar söylüyorum. Sık iğne diyelim buna. Sık iğnemle birlikte 7 adet buraya trabzan yapalım. 2 zaten ilkini yaptım. Bu da ikincisiydi. 3 4 5, bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz. 5 6 şu şekilde yapraklarımız oluşmaya başlıyor papatyalarımızın. Şimdi üzerine almadan yandaki yuvaya sık iğne yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Tığıma bir tane doluyorum ve devam ediyorum. Bir saniye. Saymıyorum artık arkadaşlar.
Şimdi yandaki tekrardan yuvamıza sık iğne ile giriş yaptık. Devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar şuraya gelinceye kadar, çünkü burada göstereceğim tekrardan, buraya gelinceye kadar hep birlikte örelim. Evet arkadaşlar, şu an yandaki boşluğa, yani yuvamıza gireceğiz. Şimdi buraya üzerine almadan sık iğne yapıyoruz. Şöyle bu hem yanın sık iğnesi olacak hem de bu artık başlama şeyinin olacak. Şimdi üzerine bir tane alıyoruz. Zaten burada 3, 4 sık iğne ile birlikte 4 tane trabzan vardı. Burada 5, 2 tane daha 6. Şöyle sıkıştıralım. 7 oldu. Şimdi şuradaki zincirimizin şu üstteki yuvaya gireceğiz arkadaşlar. Burada zaten trabzanımız vardı. Onu üzerine almıyorum arkadaşlar. Oradaki yuvaya girdim ve geri çıktım. Şu şekilde papatyamızın da en son yaprağı tamamlanmış oluyor. Bir adet zincir çekip ipimizi kesebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil ipimi ben sabitledim. Şu gördüğünüz papatyaların diyeyim artık yaprakların arasına yeşil ipimi sabitledim. Şu şekilde motifimi de göstermek istiyorum. Şuraya bir köşe çalışması yapacağız. 5 adet zincir çekip köşe çalışması yapacağız. Ve hep böyle iki yapraktan sonra köşe çalışmaları yapacağız arkadaşlar. Şöyle hep iki yaprak köşe çalışması. İki yapraktan sonra hep köşe çalışması. Bu araların geçişleri ise 5 adet zincirle olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Hemen örneğimize geçelim. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincirimizi çektik. Tığıma bir adet doluyorum. Aynı yuvaya iki kere de çekiyorum arkadaşlar. Şuraya bir köşe çalışması yaptık. Şimdi tekrardan yine 5 adet zincir çekelim. 2, 3, 4, 5. Üzerine almıyorum ve gördüğünüz gibi iki papatyanın yaprağının arasındaki bu yuvaya üzerine almadan sık iğne. Şu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5.
Üzerine almıyorum. Aradaki yuvaya bu şekilde. Şimdi tekrardan bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi geçişleri yaptım. Şimdi köşe çalışması hazırlayacağız burada. 5 adet zincir. 1 2 3 4 5. Bir doluyorum. Aynı yere. Bu şekilde. Tekrar devam ediyoruz. 5 adet zincir. 1 2 3 4 5 ve aradaki yuvaya sık iğne ile sabitliyorum ipimi. Bu şekilde arkadaşlar motifimizi ilk başladığımız yere gelene kadar devam edelim. Arkadaşlar beyaz ipimi 5 adet zincir çektiğim yuvama sabitledim. Burada göstermek istiyorum. 6 adet trabzan çalışması yapacağım. Köşelerde ise şöyle göstereyim. 3 adet trabzan, 2 adet zincir, 3 adet trabzandan sonra tekrardan bu 5 zincir çektiğim aralara ise 6 adet trabzan yapıp motifimi bu şekilde tamamladım ben. 2 adet zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Çok hızlı örüyorum arkadaşlar buralarda. Çok pek fazla bir işlem yapmadığım için. Zaten trabzan yapmasını hepimiz biliyoruz. Geçiş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar geçişimizde başlamış olduk. Onun için arkadaşlar hızlı örüyorum. Hani niye hızlı örüyorsunuz falan demeyin. Anlamadığınız yerlerde ise videoyu tekrar başa sarıp izleyebilirsiniz. 4 5 6. Tekrardan tığıma bir kere doluyorum. Yuvama girdim şu an. 2 3 adet trabzanımı yaptım ikili. 2 adet zincirimi çekiyorum şu an. Aynı yuvaya tekrardan. Şimdi tekrar yine 3 adet trabzanımı örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar köşe çalışmamızı da yapmış oluyoruz. Ve devam ediyoruz tekrar. 6 adet trabzanımıza.
4. Bundan çok güzel bebek battaniyesi olabilir. Baharlık çok güzel bir motifli olarak triko olabilir. Klaş çantalarda uygulayabilirsiniz. Tek kişilik yatak örtüsü olarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar motifimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben beyaz ipimi sabitledim ve kestim. Motifimiz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı ve yorum kısmına bir kalp bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.